Alo? Gazeteci Ömer mi? Bir saniye. Abi, gazeteci arıyor.
Kimmiş?
Gazeteci Ömer, konuşacak mısın?
Hı hı. Ver bak.
Buyur abi.
Alo? Ömer sen misin?
Ne haber abi? Okudun mu yazımı? Nasıldı ha?
Be kardeşim, niye gerçekleri yazmıyorsun? Her sakallıyı babam mı belledin? Benim hiç hanım arkadaşım olmaz mı? Ne bileyim, bir dostum, hatta bir akrabam.
Tamam abi, haklısın. Ama evlenmek istediğin söyleniyor. Haberi atlamayayım dedim.
O zaman haberin kaynağını araştır. Doğru mu, yanlış mı? Gazeteciliği ben mi öğreteceğim sana? Evleneceğim ama o kadınla değil, bir başkasıyla.
Aman abim, bomba gibi bir haber bu. Bir kıyak yap kardeşine. Evleneceğin kız kim? Bana söyle.
Ah şöyle, İnsan gibi sor söyleyeyim. Kim mi dedin? Kim ha? Dünya güzeli bir kız. Yok kardeşim, kraliçe falan değil. Lafın gelişi öyle söyledim. Gözleri deniz mavisi. Benden resim isterken tanıştık. Hı. İşte o kızla evleneceğim. Evet. Allah aşkına bak, ne dediysem aynısını yaz.
Sağ ol abi, teşekkürler. Müthiş bir haber olacak.
Bir şey değil canım.